Sırayla soracak. Biraz büyütüyorum benim görebilmem için. Hesap türü seçin diyor. Kişisel diyoruz. Devam diyoruz. Ondan sonra ABD vatandaşı mısınız diyor. Hayır diyoruz. Pardon, yanlış yere bastım. 8 ben formu üsttekini tercih ediyoruz. Forma git diyor. Evet, yazı büyütünce gözükmüyor. Evet, burada imtiyaz hakkı sahibi diyor. Kimin üstüneyse onun adını yazıyorsunuz. Evet. Ticari ad ve kuruluş adı. Ona bir şey yazmıyorum. İsteğe bağlı diyor. Vatandaş olunan ülke.